Hadi buraya atla. Atladım ben.
Yok yok, şuraya atlayan Sokoma Tome Şama var orada.
Evet.
Kerem <laughs> beni düşman sandım. Bana silah versene.
Yok ki.
Var. Bak var artık. Ananı sikeyim.
Kanka ver onu.
Efsanevi tüfek ben aldım.
Vallahi Allah çarpsın oyundan çıkarım. Onu veriyorsun.
Kanka şuraya baksanıza.
Allah Kur'an çarpsın çıkarım.
<laughs>
Al bunu ver.
Ay, ayağıma kapandı.
Çıkmaktan zaten başka
Amına koyayım, ayağıma kapandı.
Şeyi de veriyorsun. Enerjiyi de ver enerjiyi.
çıkmaktan başka yapabileceğim bir şey yok zaten.
Enerji kim ben?
Ver onu.
Enerji kim?
Onu ver.
Enerji kim? Bu mu?
Ne oluyor
Bu mu?
Hayır mavi mavi.
oğlum?
Mavi.
Mavi kim? O...
Kerem üzüldüğünü biliyoruz ama sakin ol kanka.
Değil mi?
Şaka gibisin kanka, şaka gibi.
Her şeyden önce sağlık kardeşim. Deniz de ölecek.
Ben.
Deniz beni kaldır.
Hadi.
Deniz, Deniz, Deniz gel. Deniz gel.
Deniz in the Zubabo Beach.
Adam canlandırdı.
Deniz in the Zubabo mu ölecek? Bence çok yanlış.
Ölecek, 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 ölecek.
Kanka çok yanlış düşündüm.
Kanka kaç buradan adam var şurada payla.
Allah. Canım gitti. Kanka o Vobrix niye okyanusa düşmüş amına koyayım?
Kanka bu Emre'yi anlamıyorum. Her şeye albüm diyor.
Öldüm.
Sen albüm Allah
Burada adam var. Bir tanesini baydım, bir tanesi yaşıyor. Gelin şuraya.
Bir tanesini baydın değil mi kanka? Eminiz. Oğlum bir tane. <laughs> Oğlum bu çocuğu bir tanesini baysan ne olacak?
<laughs> Öldüm artık kanka ben.
Oha adamlar kule kurdu, amını götünü dağıtacağım şimdi, bekle ben gidiyorum.
Böcek geldim.
White diyor biri. Kim olduğunu bilmiyorum ama.
Gel lan gel. Lan dövsene şunu. Geri zekalı.
Allah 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 Allah.
Ne oluyor
Free Fire,
Oha oha
oğlum, bu ne?
Free Fire.
aşiret geldi, aşiret geldi, amını bacını deşeyim.
Harbi aşiret.
Aşiret geldi.
Şiretinizin de.
Ha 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 kanka yapma lan böyle espriler.
<laughs>
Vurdum vurdum.
Bandet bandet.
One tap.
O da çok low, o da çok low.
K altımızda altımızda altımızda.
Git vur şunu, çok low. Fark ettim ama canı yok, canı yok, vur. Bir mermi, bir mermi vur şunu artık.
Lan sen Allah.
Çok iyi.
Burada burada. Burada burada burada. Lan lan lan.
Geliyorum.
Çok fena vurdum, çok fena vurdum, çok fena vurdum.
Hayır hayır hayır.
Kerem, Kerem, Kerem beni doğur. Ka benim oraya gelmek için bir eşyam yok ki. Mutlatmalı mutlatmalı bir şeyim.
Gel ben seni taşırım.
Kanka biz de yürüyerek geldik.
Gel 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 gel. Gel kanka gel. Gel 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 gel. Ben seni hemen yanımda TP'leyeceğim.
Geldim ama.
Gel. Gel kanka. Dur bekle. Olduğun yerde durur musun? Olduğun yerde.
<laughs> Geri zekalı.
Kanka Mahmut tabancası buldum, Mahmut.
<laughs> Ne tabancası?
<laughs>
Mahmut.
Al. Sağ olun bana.
Ne yapıyorsun?
Ama.
Denizli gelsene, bir şey deneyeceğim.
Eyvallah.
Onu bana bırakıyorsun, seni öldürürüm.
Kar bırak.
Tamam alacağım onu. Alacağım. Tamam bir sus, alacağım. Orospu çocuğu.
Ya. <laughs>
Bir de piç gibi gidiyor ya. Hı hı hı.
Sende Mahmut var mı Mahmut?
<laughs> Var mı kanka Mahmut'um diye.
<laughs> Aha aha bende de Mahmut var.
Bak. Bakayım.
Ne oldu? Ama bir mermisi var ama.
O Mahmut değil kanka. O benim bıraktığım silah. <laughs>
Beyler ben gökten ateş yiyorum.
Nereden?
Kanka ben gidiyorum ama. Ben o fight olan yere gidiyorum ya.
Ben gökten ateş yiyorum.
Gelin aynı anda gidelim gel.
Değil mi? Biz bir aile olduğumuz için bize hiçbir şey yapamazlar birlik olduğumuzda. Ananı sikim 3 kişiler.
Ben gittim.
Hiçbir şey olmaz. Bak. Bak bak dur. Hiçbir şey olmayacak.
Allah Allah. Ne hiçbir şey olmaz, aramızı siktiler ama.
Adamlar geliyor. Atla kanka, atla tünele, atla tünele, atla tünele atla.
Abi geldiler abi.
Gidelim gidelim gidelim, vazgeçtim gel.
Beyler dur, burada adam var, burada adam var. Abi lootum çok iyi, ölmek istemiyorum.
Oy! Vuruşu kes.
Allah peygamber aşkına ha.
Alan geliyor. Alan fena geliyor bak. Kanka canım çok kötü ya.
Beyler öleceğim. Beyler ölmek üzereyim. Beyler ölüyorum. Deli manyak mermi yedim ben.
Oo, alan geldi bir de ya.
Oh, oh! Kaç. Kaç kaç kaç, öldük öldük öldük.
Kanka döndürme şansımız o kadar az ki.
Tabi. 5 ne, şaka mı yapıyorsun am? Beyler tek mermilik canım var, Allah çarpsın.
Oo! Hayır.
Dayanıyorum herhalde galiba. Tamam. Tamam çok iyi. Lan niye silah alamıyorum?
Uras al şu silahı. Hayır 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 hayır.
Aferin ananı s**.
Hayır, hayır, hayır.
Kim vur? Ah! Ah!
Nereden vuruldum oğlum? Beyler alırsınız alırsınız ya.
Gir gir içeri gir. Çok zor.
Kanka 3 kişi, 3 kişiler. 3 kişiler alırsınız.
Gördüm tamam.
Helalsin.
Kanka canım çok kötü.
Rakip takım yok edildi.
Beyler son iki kişi hadi.
Hayır, çok kötü, çok kötü, çok kötü. Yanıyorum, donuyorum, bir şeyler oluyor.
Mermin mermin mermin. Yukarıda. O silahla tara. Oha bu ne? Oğlum o silah ne? Nice'siniz hadi. Son adam son. Aa, elinize sağlık. Elinize sağlık.